Planlarımız tıkır tıkır işliyor. Böyle giderse Karabeyler çok yakında konaktan gidecekler.
Hadi oğlum. Gel de şu konak bir çocuk görsün.
Ceyda, ne oldu? Niye düştü yüzün?
Bizi hala bu konaktan göndermekte kararlılar mı?
İsterlerse sabahtan akşama kadar karar versinler. Vız gelir tırıs gider. Ben kaderimin kararını bozmuşum bir kere. Karabeyler ne ki?
Merhaba Akif Bey. Bir ihtiyacınız var mı Akif Bey?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben bir içeri bakayım o zaman. Afiyet olsun.
Miran'la ilgili bir haber var mı? Aklım her saniye onda. Ses çıkmadıkça yüreğim sıkışıyor.
Kaçıranların istediği parayı Baran toparladı. Yarın Miran'ımıza kavuşuyoruz.
Oh, çok şükür kurtuldu bir tanem.
Ama bize bunu yapanlardan da hesabı sorulacak. Peşlerini bırakmayacağız.
Çok teşekkür ederim. Bana çok güzel bir haber verdin. İyi geceler.
Çok korkuyorum Baran. Oğlumuza bir şey yapmaz mı?
Söz veriyorum. Oğlumuzu bulacağım ve sana getireceğim.
Çok korkmuştur benim oğlum.
Oğlumuz korkusuz bir çocuk. Çok cesaretli. O tıpkı annesi gibi. Oğlumuza bir şey olmayacak Dilan. Olmayacak.
Annemle babam gelecekler. Onlar beni koruyacak. Hep yanımda olacaklar.
Seni bulacağım oğlum.
Hep yanında olacağız. Hep koruyacağız seni oğlum.
Biz yanındayız. Yalnız değilsin.
Bunca yıl hasretinden sonra oğlumuzu bir daha kaybedemem.
Sakın böyle konuşma. Ben buna asla izin vermem. Söyle Akif.
Alo, Baran. Biz bir ihbar aldık. Bir evde bir çocuğun tutulduğuna dair. Bu Tufan'ın pis işleri yaptığı arkadaşları varmış. Çocuklarla baskın yapacağız.
Tamam, geliyorum.
Ne oldu? Ne diyor Akif? Nereye?
Sakin ol. İhbar almışlar.
Ben de geleceğim.
Hayır. Neyle karşılaşacağımız belli değil.
Sakın bana evde beklememi söyleme. Hiçbir kuvvet gitmemi engelleyemez.
Allah'ım, Allah'ım ne olur sen torunumu bize bağışla Allah'ım.
Sakın Baran, ben de geleceğim. Hiçbir şey bunun önünde duramaz. Geleceğim dedim.
Ne oluyor ana?
Ne bileyim oğlum.
Olmaz diyorum Dilan. Olmaz.
Geleceğim.
Ne oluyor? Niye kavga ediyorsunuz?
Akif aradı. Bir ihbar varmış çocukla ilgili.
Ne ihbarı oğlum? Akif bir evde bir çocuğun tutulduğuna dair bir ihbar almış. Bu Tufan'ın cezaevinden arkadaşlarının evi. Bir bağlantı var mı diye gidip bakacağız. Dilan da tutturdu, ben de geleceğim diye. Bir şey söyleyeyim baba, beni dinlemiyor. Tehlikeli olabilir.
Kudret baba, ne olur evde kalmamı beklemeyin. Anneyim ben. Ciğerim yanıyor benim.
Ben de geleceğim.
Al işte, bir de iki oldu.
Oğlum bırak gelsinler. Arabada kalırlar. Hem Berfin Dilan'ı zapt eder. Heh.
Söz ver bana. Dilan söz ver, bir delilik yapmayacaksın.
Söz, bir şey yapmayacak. Ben sahip çıkacağım ona, değil mi Dilan?
Söz.
Bak işte. Yarım ağız söz veriyorsun Dilan.
Neyse bizim acilen gitmemiz lazım. Baba, konak sana emanet.
Tamam oğlum.
Ay. Ay. Allah.
Azade Hanım ilaçlarınızı getireyim mi? İster misiniz?
Getir kızım getir. Ne olur ne olmaz.
Oğlum sağ salim bulacaklar onu değil mi?
Bulacağız ana. Bulacağız, merak etme.
Sen yardım et oğlum.